Now it's time to get back all the energy we wasted around. We call back our energies from every person, from every place, from every situation we have been in before. Şimdiye kadar yaşadığımız her andan, her insandan, tanıdığımız her kişiden, her andan enerjimizi geri topluyoruz. Kendimize toplanıp bütün oluyoruz. Şimdi içimizde başkalarına ait olan mekanlara, insanlara, hayvanlara, anlara ait olan enerjileri hepsini yerine geri gönderiyoruz. Now we bring back, send back all the energy we got from every situation, from every place, every moment, we send it back to the place. And slowly we come back. Now with the music, and who wants can stand up and dance and get new fresh energies from everybody else. Şimdi herkes kalkıp eğlencesine bakabilir.
Evet, teşekkür ediyoruz herkese tekrardan. Şimdi DJ Yaşar'la birlikte dansa başlıyoruz. Dans etmek isteyen herkes dans edebilir. Bu arada ihtiyaçlarınızı ve yemek yemek isteyenler olursa Okko Beach bizim sponsorumuz. Aynı zamanda videoları ve internette yayınlanacak olan videoyu ve YouTube sayfamızı takip etmek isterseniz hemen DJ'in arkasında info board'umuzda Instagram ismimiz yazıyor. If you wanna follow us guys, backside of DJ cabin we have info board Starland Turkey. You can find our info board there. Let's dance.